Görselde nedenleri ve sonuçları hakkında bilgi verilen küresel sorun aşağıdakilerden hangisidir? İnsanların çeşitli faaliyetlerine bağlı olarak oluşan sera gazlarının artması sonucunda atmosferin yeryüzüne yakın kesimlerinde sıcaklığın yapay olarak artması ile meydana gelen küresel sorundur. E, bu sorunun devam etmesi halinde iki bin yetmiş yılına geldiğimizde dünyadaki buzulların büyük bir kısmının erimesi ve küresel boyutta çölleşme olması öngörülmektedir. Bize e, özellikleri yansıtılan küresel sorun e, küresel ısınmadır. E, küresel ısınmanın en önemli nedeni kömür, lignit, petrol gibi e, fosil yakıtların kullanımı, e, sanayide özellikle karbondioksit miktarının artması ve e, kirli gazların doğaya salınması, yine klima, sprey, buzdolabı gibi araçların kullanılması gösterilebilir. Bu yüzden doğru cevap olarak A seçeneği işaretlenebilir. Buna göre aşağıdakilerden hangisi küresel sorunlar arasında gösterilemez? Yeryüzünde yaşayan bütün insanları ilgilendiren sorunlara küresel sorunlar denir. Ee, bize verilen açıklamaya bağlı olarak baktığımızda e, küresel ısınma, uluslararası terör ve su kaynaklarının tükenmesi küresel sorunlara örnek olarak gösterilebilirken jeotermal enerji gösterilemez. Çünkü e, bu enerji yer altından çıkan e, sıcak sudan ve onun buharından elde edilen enerjidir. E, sorun değil, aksine fayda sağlamaktadır. Bu yüzden doğru cevap olarak B seçeneği işaretlenebilir. Aşağıdakilerden hangisi çevrenin bilinçsizce kullanılmasının sonuçlarından biri değildir? E, çevrenin bilinçsizce kullanılmasına bağlı olarak e, canlı ve cansız varlıklarda zamana bağlı olarak tahribatlar meydana gelecektir. E, bunlara örnek olarak bazı hayvanların neslinin tükenmesi, e, erozyonun şiddetlenmesi ve akarsu, göl ve yeraltı sularının kirlenmesi gösterilebilir. Fakat ziraat teknolojileri sektöründe gelişmelerin yaşanması olumlu bir durumdur. Bunun e, çevrenin kullanılmasıyla ilgisi bulunmamaktadır. Bu yüzden doğru cevap olarak C seçeneği işaretlenebilir. Aşağıdakilerden hangisi dünya nüfusunda yaşanan hızlı nüfus artışının sonuçları arasında gösterilemez? Sağlık ve yaşam koşullarının iyileşmesi dünya nüfusunda hızlı bir artışa yol açtı. Bize verilen açıklamaya baktığımızda dünya nüfusunda yaşanan hızlı nüfus artışı sonrasında işsizlik, göçler ve yoksulluk ve açlık ortaya çıkacaktır. Fakat doğal afetlerden bahsetmemiz mümkün değil. Çünkü doğal afetler nüfus gibi beşeri sistemlere bağlı olarak oluşmaz. Bu yüzden doğru cevap olarak D seçeneği işaretlenebilir.
Aşağıdakilerden hangisi toprak kirliliğinin nedenleri arasında gösterilemez? Sanayi faaliyetleri, evsel atıklar ve zirai ilaçlar toprağın kirlenmesine sebep olan unsurlar arasında gösterilebilirken, e, hayvan atıklarından, fosillerden ve benzer doğal yollarla oluşan e, organik gübre kullanımı toprağın kirlenmesine değil, aksine toprağın daha çok beslenmesine sebep olan unsurdur. Bu yüzden doğru cevap olarak A seçeneği işaretlenebilir. Buna göre aşağıdakilerden hangisi günümüzde sık karşılaşılan bulaşıcı hastalıklardan biri değildir? En az doğal afetler kadar tehlikeli olan salgın hastalıklar milyonlarca insanın yaşamını kaybetmesine yol açmıştır. Salgın hastalıkların adı ve niteliği çağdan çağa değişse de dünya üzerinde insanlara verdiği zarar devam etmektedir. Bize verilen açıklamaya bağlı olarak baktığımızda AIDS, iki bin yirmi yılında ön plana çıkan kovid on dokuz ve hepatit hastalıkları günümüzde sık karşılaşılan bulaşıcı hastalıklar arasında sayılabilir. Fakat verem hastalığı ise günümüzde sık karşılaşılan bulaşıcı bir hastalık değildir. Bu yüzden doğru cevap olarak C seçeneği işaretlenebilir. Aşağıdakilerden hangisi küresel bir sorun olan göçün nedenleri arasında gösterilemez? Bugün pek çok insan çeşitli nedenlerle yaşadığı yeri terk etmek zorunda kalmıştır. Göç, olumsuz sonuçları ile birlikte günümüzde uluslararası bir boyut kazanmıştır. Bize verilen açıklamaya baktığımızda göçün sebepleri arasında savaşlar, doğal afetler ve nüfus artışı ve işsizlik gösterilebilirken çarpık kentleşme gösterilemez, çünkü bu durum göçün sonuçları arasındadır. Bu yüzden doğru cevap olarak C seçeneği işaretlenebilir. Aşağıdakilerden hangisi çevre kirliliği çeşitleri arasında gösterilemez? Hava, gürültü, toprak ve su kirlilikleri çevre kirliliği olarak söylenebilir. Fakat bilgi kirliliği çevre kirliliği değildir. Çünkü e, bilgi kirliliği kesin olmayan ve e, kulaktan dolma bilgilerin özellikle ortada yayılması ve insanların yanlış bilgilendirilmesi sonrasında oluşan kirliliktir. Bu yüzden doğru cevap olarak A seçeneği işaretlenebilir. Buna göre aşağıdakilerden hangisi öğrencilerin proje ürettikleri çalışma alanlarından biri değildir? Çocuklar, okulumuzda küresel sorunlara çözüm üretiyorum adlı bir proje yarışması düzenlenecek. Sizler de e, ürettiğiniz çözüm önerileri ile bu yarışmaya katılabilirsiniz. E, Sıla, atma kirlenmesin, geri dönüştür bitmesin. E, burada çevre kirliliği ile ilgili bir çalışmadan bahsedilmektedir. Semra, doğal ürünler kullan, doğa sana küsmesin. Burada e, küresel ısınma ile ilgili bir çalışmadan bahsedilmektedir.
Feyza elindekinin yarısını kardeşine ver. E, burada yoksulluk ve açlıkla ilgili bir çalışmadan bahsedilebilir. E, Gökkız dünyayı kirletme, kirlenirsin e, de e, çevre kirliliği ile ilgili yine bir çalışma ön plana çıkarılmıştır. Fakat bize verilen açıklamalarda nüfus artışı ve işsizlikle ilgili bir çalışma alanı bulunmamaktadır. Bu yüzden doğru cevap olarak D seçeneği işaretlenebilir.